XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Lan ne oluyor?
Niye bir anda her taraf karanlık oldu? Allah Allah, çok garip ya. Bu ne böyle? Diş mi lan bunlar? Oha, yoksa beni T-Rex mi ısırdı? Şu an kafam T-Rex'in ağzında mı? Bundan kurtulmam lazım. Dinozorların en zayıf yanı gıdıklanmaktır, evet. Gıdı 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 gıdı.
Uh, oh. Lan vallahi ben çok korktum, kafamı kaptı resmen ya. Nereden geldi de kafamı buldu ısırdı?
Resmen
T-Rex.
Sen ne diyorsun? Ne T-Rex ya?
Asıl sen ne diyorsun lan, görmedin mi? Koskoca T-Rex gelmiş kafamı ısırdı. Vallahi zor kurtuldum ha gıdıklayarak.
Şu derde bak derde. Babam beni evden attı. Sen burada T-Rex diyorsun. Böyle dert mi olurmuş ulan?
Ana doğru ya. Senin babanın seni evden atması benim kafamı T-Rex'in ısırmasından çok daha büyük bir sorun yani.
Öyle tabii.
Peki söyle bakayım, baban seni niye attı evden?
Niye olacak tabii ki? Hepimizin başına gelmiyor mu bu? Sırf beni mutant dinozor yapmıyorum diye attı evden ya.
Sırf seni mutant dinozor yapmıyorsun diye evden mi attı?
Evet, herkesin başına gelen bir şey değil mi bu? Babalar hep böyledir. Mutant dinozor yapmayınca çok sinirleniyorlar.
O nasıl bir baba lan? Senin baban kim?
Kim olacak ya? Şu Einstein yok mu? O işte.
Oha, Einstein baban mı lan?
Evet, ne var ki bunda?
Lan Einstein ölmedi mi?
Ya yok, bu o Einstein değil. Benim babam Einstein. Yani adı Hüseyin, soyadı Einstein. Hüseyin Einstein.
Hüseyin Einstein mı? Bu nasıl baba adı ya? Ama gerçi düşününce olabilir böyle bir şey. Şimdi senin ihtiyacın yani bir tane mutant dinozor yapmak mı?
Evet.
Bak sen şuna ya. E oğlum o zaman yap bir tane. Bu kadar takma kafana.
Nasıl yapayım mutant dinozor yapmayı kim biliyor?
Tamam bak ben sana yardımcı olayım. Öncelikle bize böyle D N A lazım. Ama özel bir D N A olmalı. Yani dinozor D N A'sı. Ve bunu böyle oluşturabileceğimiz bir de kapsül lazım.
Yani bende yüz yirmi lira var. Yeter mi bunlar?
Yeter mi bakalım bir şöyle. üç yüz elli lira diyor bak dinozor D N A'sına.
Ya ama o kadar param yok ki ya. <laughs> üç yüz elli lira nereden bulayım ben? Zaten bu yüz yirmi liranın yüz lirasını bayramda topladım.
Kalan yirmi neden buldun?
He, onu yerden buldum ya.
Yerde mi buldun? Bir saniye ben bakayım ceplerime. Lan benim yirmi liram eksik.
He, bir şey yok, düşürmüşsündür ya.
Ver lan param. Benim param bulmuşsun yerde ya. Ben düşürdüm onu.
Bana ne ya, mal bulanındır. <laughs>
Tamam lan sen bunu hak et. Al bakayım kablosuz şaplak.
Aa, lan çok acıdı ya.
Sen benim yere düşen yirmi liramı araklamaya çalışıyorsun. Ayıp ya. Ama neyse tamam. Sana hediyem olsun o madem. Burada o dinozor D N A'sını kullanmak için ihtiyacımız olacak o yüzden.
Oley be, kral kral.
Önce bak buraya gelip on liraya bir tane tüp koyalım. Güzel, onu koyduk şimdi.
E şimdi ne yapacağız?
Şimdi bize D N A lazım.
Ama paramız yok.
Sen sakin ol. Evet yani dinozor D N A'sı çok pahalı ama o parayı kazanmak için daha ucuz D N A'larla ezik yaratıklar yapıp o yaratıkları dövüştürebiliriz. Aynı boks gibi düşün. Hani boksta kazanan dövüşçü parayı alır ya. Eğer bu ucuz D N A'larla yaptığımız yaratıkları dövüştürüp kazandırabilirsek güzel para kazanabiliriz ve onunla dinozor D N A'sını alırız. Sen de artık yani babanın gözüne girersin, baban seninle gurur duyar. Nasıl plan?
Vallahi mükemmel plan, bayıldım lan.
İyi bakayım o zaman, şöyle on liraya buradan bir tane bak güç D N A'sı aldık şimdi.
Oha, çok güzel duruyor. E bu hortumu nereye takayım?
Oğlum nereye olacak? Tabii ki buradaki tüpe takacağız bak. Takıyoruz o. Şimdi or içeriye bak duman püskürtüyor, görüyor musun?
Oha, hem de mavi mavi, içinde bebek şişiyor. Hop. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kral, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, dayak atacak birileri yok mu?
Var oğlum, sakin ol ya.
Lan bu bayağı agresif çıktı.
Evet biraz agresif yani, çünkü komple güç D N A'sından oluştuğu için damarlarında güç akıyor.
Manyak yani.
Oha, bayağı fena duruyor ha. Bence bu yaratık her şeyi dövebilir.
İyi bakayım şimdi göreceğiz.
Döverim tabi abi, siz rahat olun ya. Başlat.
Gönder gelsin.
İyi bakayım lan, başlatıyoruz hadi bakayım. Dövüş başlasın madem.
Gel lan buraya.
Sen kimsin lan?
Ben senin ölümünü.
Oha bak nasıl dövüyoruz. Oo ağzını burnunu kırdı ve paralar geliyor. Oo, ulan çok iyi, yüz elli liramız oldu bile ya.
Bu gerçek mi lan? Planımız işe yarıyor.
Tabi oğlum ben demiştim ya. Hemen şimdi paralarımızla bir tane daha D N A alalım.
Yeter mi ki?
Yeter tabi oğlum, bak burada yüz liraya hız D N A'sı var. Hız D N A'sını şimdi alıyoruz buradan ve bununla bu hortum kapsülü takıp ortaya çok hızlı bir yaratık çıkarabiliriz.
Takalım o zaman, hop taktık.
Güzel güzel, bak şimdi içeri yeşil duman püskürtüyor ve içinde bebek büyüyor şu an. Büyüyor büyüyor ve ortaya hop. Oho bak bak. Of ne kadar hızlı gitti.
Benden hızlısı yok lan, benden hızlısı yok.
Gerçekten bak çok zayıf, böyle ince ve hızlı bir şey benziyor. Çita gibi ha.
Sen bayağı fena bir yaratık oldun lan, dövebilecek mi? Biraz zayıfsın ama.
Abicim zayıfım ama hızlıyım ya ben. Gönder gelsin tokatlayayım ya.
İyi bakalım şimdi göreceğiz. Acaba az önceki güç D N A'sı kadar etkili olacak mı bu? Sonuçta bunun gücü az ama daha hızlı. Hadi bakalım. Saldır oğlum. Oha ikiye karşı tek.
Adam mısınız lan ikiye bir? Hadi bakayım gelin buraya.
Of of hadi bakayım oğlum, saldır saldır. Lan canı bayağı azalıyor. Döversin hadi.
Az kaldı, hop biri gitti.
Of çok iyi be. Güzel güzel paralar geldi şu an. yüz liramız oldu tekrar.
Hadi oğlum yaparsın.
Hadi oğlum hop of ağzını burnunu kırdı. Tersten tekmeyi koydu ve kazandık. Çok güzel. üç yüz liramız oldu.
Oha lan oha. Gerçekten bu dövüş işinde manyak para varmış lan.
Tabi oğlum bak ben diyorum şimdi iki yüz elli liraya buraya bir tane büyük kapsül kuralım. Çok işimize yarayacak.
Neden ya? Niye buna para harcıyoruz ki?
Oğlum bak rakiplerimizin gücü artıyor. Onlara karşı daha büyük bir kapsülde farklı D N A'ları karıştırarak ortaya daha değişik yaratıklar çıkarabiliriz.
Gerçekten mi? E bu çok iyi olur.
Tabi oğlum hemen iki yüz elli lira verelim şuraya. Oo bak güzel güzel şu an veriyoruz. Ve şimdi geliyor büyük kapsül. Oo şuna bak, dev gibi kapsül.
Bu daha güzel oldu ha diğerinden.
Evet evet bence de şimdi güç D N A'sını ve hız D N A'sını birleştireceğiz. Bak iki hortum takıyoruz buraya ve ortaya hem güçlü hem hızlı ikisinin birleşimi karışık bir D N A çıkacak.
Ulan çok merak ediyorum, hadi bakalım.
Taktık şu an ikisinde, bak ortada şu an bebek büyüyor. Hem güç D N A'sı hem hız D N A'sı. Acaba ortaya nasıl bir yaratık gelecek? Hadi bakayım. Hadi gel. Hadi gel. Oo, oo, şuna bak. üç yüz canı var ve dev gibi, çok kaslı, çok fena. Hem de mosmor.
Nesin lan sen böyle?
Ben dünyaların yok edicisiyim. Hem hız ve hem de gücün birleşimiyim. Bırakın beni dayak atayım.
Lan bu baya fena oldu ya. Hemen dövüşe yolluyorum bakayım. Hadi oğlum saldır. Hem güç hem hız yaratık karışımı. Oo, karşından bir tane yaratık geldi ama canı yüz otuz. Oo, benimki bir koydu yüz vurdu. Oo, XO Ailesi iki vuruşu öldürdü, gördünüz mü? Gerçekten çok fenaydı. Bence güç ve hızın birleşimi çok aşırı güçlü oldu yani. Ve şimdi yine bol bol paramız var.
Ulan ya var ya, babam benimle çok gurur duyacak.
Evet oğlum bence de. Ama biraz daha güçlenmemiz lazım. Vallahi bu yaratıkların gücü gittikçe artıyor, ben korkuyorum. Hemen şöyle iki yüz liraya bir tane de can D N A'sı alalım bakalım böyle. Kalp ve dayanıklılık üzerine bir D N A. Acaba nasıl olacak mesela? Şu an sadece bunu kullanacağım ve sadece ortaya böyle çok dayanıklı, çok büyük kalbi olan böyle çok güçlü bir tane yaratık gelecek. Bakalım nasıl olacak? Şu an bebek şişiyor ve hop geldi. Of canı üç yüz otuz.
Bu ne lan böyle?
Benim adım Kalp Adam. En dayanıklı benim lan.
Dövebilecek mi bak? Gücün var mı?
Tabii canım, bırak beni.
İyi bakayım o zaman, saldır şöyle hop bakalım. Sadece can D N A'sı şu anda ikiye karşı tek ve iki tane güçlü yaratık geldi. Kazanabilecek mi acaba? Ne yapıyor? Zıplayarak vuruyor ama çok az vuruyor. Oha. Ve üstte bir tane bir şey de oluyor böyle kalp şeyi. Aha kendisine can bastı. Evet. Yani canı çok fazla ama geberdi XO Ailesi.
Bakın dövebilecek mi bak, gücün var mı? Tabii canım, bırak beni. Aa vallahi kaybettik ya. Vallahi olmadı ya.
Bu ne lan böyle? Çok kötüydü bu ya. Ben bu D N A'yı hiç beğenmedim.
Oğlum sakin ol. Demek ki can D N A'sı tek başına yani hasarı çok az. O yüzden çok iyi olmadı. Şöyle takıyoruz gücü de. Hadi bakayım. Hem can D N A'sı hem güç D N A'sı. Bence ortaya manyak bir şey gelecek.
Ulan çok heyecanlandım, hadi bakayım. Umarım kazanırız.
Geliyor bak, bebek şişiyor ortada. Hop. Oho, beş yüz elli canlı, çok fena bir şey geldi.
Beni yenebilecek kimse yok.
Sen nesin lan böyle?
Ben en güçlü şeyim.
İyi bakayım, ben gazlandım şu an. Acaba ikiye karşı tek yenecek mi? Şimdi göreceğiz. Hem de ikisi de güçlü bunların bak. Canları yüz otuz. Hadi bakayım. Saldır oğlum.
Alın bakalım, bunu da alın.
Of, bir vuruşta otuz vuruyor bak bak. Ters tekme atıyor. Ve üste bakın işte kalp doluyor şu an kendi kendine. Oo, üstten bir şeyler yağdırdı gördünüz mü? Ve can bastı galiba. Ulan bu çok güzelmiş ha. Bak canı daha yarıya indi ve ikiye karşı tek kazandı. Demek ki karşı taraf üç kişi olsa bile yenecekmiş ya.
Ben bunu çok beğendim lan.
Şu ana kadarki favorilerim arasına girdi yani. Güç D N A'sı ve hız D N A'sı birleşimi kadar iyi oldu bence bu da. Ama bu sefer hem can hem de hız D N A'sı birleştireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hem çok hızlı olacak hem çok dayanıklı, böyle canlı bir şey olacak. Acaba ortaya nasıl bir yaratık gelecek? Şu an bebek oluşuyor bak, ortaya gazlar dumanlar basılıyor. Gelin bakalım buraya gel. Oha geldi, bu ne lan böyle?
Ben çok hızlıyım ve çok canlıyım.
Lan bu ne acayip bir tip lan. İncecik kolları bacakları var ama gövdesi böyle kalın, bir acayip bir şey yani.
Şimdi göreceksin. <laughs> Vallahi bu çok garip duruyor ha. Ben diyorum bak.
Bence bu en fenası olacak. Hadi bakayım. Savaşa oluyorum. Saldır oğlum. Ne oluyor şimdi? Oha, dörde karşı tek. Oo. Hadi bakayım. Saldır oğlum. Of, ne yapıyor? Zıplıyor bak. Zıplayarak vuruyor. Ve üstüne şu an bir özellik doluyor. Ne olacak acaba dolduğunda bakalım. Doluyor doluyor böyle ve hop. Oo, üstten bir şey yağdırdı. Oha, bütün düşmanları sersemletti. Hiçbir düşman şu an vuramıyor XO ailesi. Süper ya. Bir daha bak yapıyor. Boom. Oha. Bunun canı yarıya bile inmedi. Yuh, bu nasıl bir şey lan?
Hi demiştim demiştim. Hi.
Vallahi bu manyak çıktı. Hız ve can birleşimi çok güçlü bir şey ailesi. Ben çok beğendim.
O nasıl bir şey lan öyle? Resmen yok etti dörde karşı tek.
Vallahi çok fenaydı ya. Ve bak dört yüz liramız olmuş.
Oley be oley oley. Sonunda paramız yetiyor dinozor D N A'sına. Babam benimle gurur duyacak. Sonunda eve girebileceğim ulan.
Hemen alalım bakalım, tam üç yüz elli lira veriyoruz şu an. Şimdiye kadarki en pahalı D N A bu oldu yani. Umarım çok güçlüdür yani. Sonuçta dinozor D N A'sı. Aldık şöyle hortumunu da şu an takıyorum. Tekli yere bakalım. Dümdüz yani tek bir D N A olarak. Dinozor nasıl acaba? Şu an bebek büyüyor bakın. D N A hop bu. Bu ne, altı yüz elli canlı bir şey. <gasps> Devasa dinozor.
Oha, bu hayatımda gördüğüm en iyi şey.
Gerçekten bu ne lan, hepsinden büyük oldu bu.
Babam bunu görünce delirecek.
Gerçekten ya, bence bu en güçlüsü olacak. Hadi bakayım. Dinozorcuk saldır. Saldır bakayım. Hop, karşıda şimdi dört kişi var ve birisi güçlü. Ne oluyor şimdi? Savaş başladı. Oh, ne yapıyor dinozor? Çok güçlü.
Ulan bu çok fena oldu. Dinozor D N A'sı mükemmelmiş.
Gerçekten mükemmel. Bak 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 nasıl vuruyor. Kafasıyla vuruyor böyle ve elektrik mi çarptırıyor böyle, hasar mı veriyor, ne yapıyor? Acayip bir şey ya. Acaba şimdi hem dinozor D N A'sını hem de güç D N A'sını birleştirirsek ne olacak çok merak ediyorum. Şöyle güç D N A'sını da alıp takıyoruz bakalım. Bence ortaya var ya şimdiye kadar yaptıklarımızın hepsinin on katı gücünde bir şey gelecek yani. Çünkü hem dinozor hem de güç.
Ulan ya var ya bak bu yeri göğü sarsacak. Babam artık delirecek ya.
Aha geldi. Oo, T-Rex geldi lan.
Yiyeceğim.
Yiyecek.
Lan bu yiyecek diyor. Beni yemesin.
Vallahi bu yer bak belli olmaz ha. Hemen savaşa gitsin bu düşmanları yesin. Kesin çok fena olacak. Hadi bakalım saldır oğlum. Saldır T-Rex hadi.
Yiyecek.
Aa, karşısına boss geldi. üç yüz elli canlı örümcek boss. Ve T-Rex ne yapıyor? iki ısırık, üç ısırık. Ve şimdi özellik atıyor. Oo, gökyüzünden mavi meteor attı. Yuh yani resmen şu anda boss'u üç dört ısırığa gebertti, öldürdü, mahvetti yani. Bayıldım T-Rex'e.
Ulan çok fenaydı ya. Babam var ya çok mutlu olacak.
Hemen şöyle bak, dinozor takıp üstüne bir de hız koymak istiyorum. Acaba hız D N A'sı ve dinozor D N A'sı nasıl olacak çok merak ediyorum. Çünkü ikisi birleşecek, aşırı güçlü bir şey olacak. Oluşuyor ve hop, aha geldi, bu ne bak bak.
Bu ne lan böyle minicik?
Neresi minik lan, gene de büyük. Ama evet bir dinozora göre minik.
Ama ben çok hızlıyım. <laughs> Çok hızlıyım.
Galiba hızlı.
Evet evet bence de hızlı gibi duruyor.
O zaman savaşa gitsin bakayım, hem canı da yedi yüz elliymiş. Of. Ve şimdi dörde karşı tek hızlı dinozor, saldır bakayım. Ne yapıyor? Oh lan, uçan tekme mi atıyor? Pençe mi atıyor? Ne yapıyor? Ama iki vuruşta gebertiyor düşmanları. Bak bak bak. Of, yok ediyor.
Hadi lan saldır.
İşte bu ısırıyor. Of, resmen böyle tokatlaya, şamarlaya, tekmeyi vura vura gebertti. Hız D N A'sı ve dinozor D N A'sının birleşimi. E nasıl artık? Herhalde babam bunlarla gurur duyar. Çok acayip, çok farklı mutant dinozorlar yaptık.
Oo abi var ya babam delirecek ulan çok mutlu oldum ya. Dinozorlar çok güzeller, çok güçlülerdi.
Yani evet, dinozor uzmanı olduğumu söyleyebilirim.
Adam ya.
Evet XO ailesi, farklı farklı D N A'lar alarak ortaya acayip yaratıklar çıkarttık. Sizce aralarında en güzeli, en güçlüsü hangisiydi? Yoruma yazın bakalım ya. Bence T-Rex en güçlüsüydü. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.